Merhaba arkadaşlar. Bitkilerin büyümek için azota ihtiyaç duyduğunu mutlaka duymuşsunuzdur. Peki bu doğada nasıl gerçekleşiyor? Hadi hep birlikte öğrenelim. Azot yaşam için olmazsa olmaz bir elementtir. Fakat biliyor musunuz ki atmosferdeki azotun %78'i bitkiler tarafından doğrudan kullanılamaz? İşte burada azot bağlayıcı bakteriler devreye giriyor. Bu minik kahramanlar, atmosferdeki azotu bitkilerin emebileceği amonyak ve nitrat gibi formlara dönüştürürler. Bu bakteriler genellikle bitkilerle, özellikle de baklagillerle simbiyotik bir ilişki içinde yaşarlar. Nitrifikasyon adı verilen bir süreçle amonyak, başka bakteriler tarafından nitrite ve ardından nitrata dönüştürülür. Bu da bitkilerin kökleri aracılığıyla azotu daha kolay almasını sağlar. Bitkiler bu azotu proteinler ve diğer temel bileşikler oluşturmak için kullanırlar. Hayvanlar bu bitkileri yediğinde ihtiyaç duydukları azotu da almış olurlar. Bitkiler ve hayvanlar öldüğünde ise çürüyen bakteriler organik maddelerini amonyağa dönüştürerek döngüyü devam ettirir. Son olarak denitrifikasyon bakterileri nitratları tekrar atmosferik azota dönüştürerek bu inanılmaz döngüyü tamamlar. Ancak dikkat, aşırı gübre kullanımı gibi insan faaliyetleri bu hassas dengeyi bozabilir. Öyleyse azot döngüsüne saygı duyalım ve ekosistemlerimizin gelişmesini sağlayalım.